Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle LeetCode'un iki yüz yirmi sekiz numaralı Summary Ranges sorusuna göz atıyor olacağız. Soru kolay modda bir soru. Yani on üzerinden aslında beş puanlık bir soru. Bu zorluk seviyesine sahip. Şimdi bu sorunun geneline baktığımız zaman da aslında soruda bizden şu isteniyor. Bir artış sırasına göre sıralanmış tam sayı dizimiz var nums adında. Ve bu nums adındaki dizi bize verilmiş. Bu dizi ardışık alt aralıklar şeklinde özetlenmesi istiyor. Ve burada da aralıklarda nasıl gösterilmesi gerektiğinden bahsettiği bir durumumuz var. Bu aralıklarda eğer aralık tek bir sayıdan oluşuyorsa sayı doğrudan yazılsın. Ve burada görmüş olduğunuz gibi eğer sayılarımız birbirine eşitse, yani aralığımız tekse. Diğer bir ihtimalde de eğer aralık birden fazla sayı içeriyorsa başlangıç ve bitiş sayılarını aynı formatta başlangıç ve bitiş şeklinde ifade edilsin diyor arkadaşlar. Şimdi burada da aslında bizden istenen şu, örneklere baktığımız zaman bir ardışıklık söz konusu olduğu zaman işte sıfır, bir, iki. Burada sıfırdan ikiye şeklinde ifade edilsin. dört ile beş yine ardışık, dörtten beşe kadar ifade edilsin ve yedi de tek başına aynı şekilde ifade edilsin. Yani eğer aralık tek bir sayıdan oluşuyorsa direkt olarak yedi olarak çıktısı verilmiş bize. Burada da görmüş olduğumuz gibi. Ve çıktılarda da bizim için planlanan çıktılarımız görmüş olduğumuz Example bir kısmında bize gösteriliyor. Example ikiye baktığımız zaman da aslında yine aynı benzer mantığı görüyoruz. Şimdi ardışık aralıkları tespit edip onları belirli formatta döndürmemiz isteniyor. Ve çıktılarımıza baktığımız zaman da aslında burada sıfır, iki, üç, dört şeklinde bir dizimiz var. İşte altı, sekiz, dokuz şeklinde devam ediyor. Buradaki aralıklarda da sıfır tek başına döndürülmüş. ikiden dörde kadar olan iki, üç, dört ardışıklığı bizim için iki, dört şeklinde ifade edilmiş. altı yine aynı şekilde tek başına ifade edilmiş. Ve sekiz, dokuzda yine görmüş olduğunuz gibi bizim için bir ardışıklık ifadesi şeklinde belli edilmiş. Şimdi burada aslında bizim problemi anlamamız ve problemin algoritma tasarımını iyi yapıyor olmamız lazım. Çünkü önemli bir soru ve Silikon Vadisi'nde çok fazla karşılaşacağımız bir soru ve bu soruyu aslında bizler Silikon Vadisi'nde mülakatlar olarak da görebiliyoruz. Şimdi sorunun hangi firmada uygulandığını ve soruda bizden tam olarak ne istendiğini videomuzun sonunda açıklıyor olacağım ve soru hangi firmada sorulmuş bir bakalım, birlikte soruyu çözdükten sonra göz atalım. Şimdi burada aslında sorunun çıktısında bizden şu isteniyor. Çözüm kısmında Öncelikle algoritmamız bizim için şunu yapacak. Sıralanmış bir tam sayı dizisi üstünde ardışık sayıları bulup özetlememiz lazım. Ve bunun bizim için hazırlanmış bir metodu var. Def metodu summary range şeklinde ve burada da sıralanmış bir tam sayı listesi bize verilmiş ve bunun alt kısmında da nums için ardışık sayılarını özetleyebilecek bir liste oluşturulmuş. Şimdi bunun cevaplar adında ben bir boş liste tutup burada aslında sonuçlarımızı bu listeye ekleyeceğimiz bir liste tanımlıyorum. Ve buna answer'ın kısaltması olan ans şeklinde bir liste şu şekilde boş liste olarak tanımlıyorum. İlk başlangıçta bu boş bir liste olarak tanımlanıyor. Sonrasında da bizler bir döngü başlatacağız. Döngüyle aslında şu yöntemi gerçekleştireceğiz bu döngünün içerisinde. Şimdi ilk olarak döngümün iterasyonunu başlatacak olan i harfini sıfırdan başlatıyorum. Ve sonrasında da bir while döngüsü kuruyorum. While i küçüktür diyorum. Len nums diyerek dizimin uzunluğundan küçük olana kadar bu i bir iterasyona girsin istiyorum. Ve bu benim dış döngüm olmuş oluyor. Şimdi buradaki amacımız da şu. İlk etapta dizinin ilk elemanıyla başlıyoruz. Yani i'nin sıfırıncı elemanıyla başlıyoruz. Sonrasında da tüm elemanları dolaşabilmemiz için i dizinin uzunluğundan küçük olduğu sürece devam etsin istiyorum. Ve burada da bir while şeklinde bunu belirtiyorum. Sonrasında da aralık başlangıcını belirteceğim. Bu aralık başlangıcını da bizler örneğin işte sıfır, bir, iki, dört şeklinde bir ardışıklığımız var burada. Şimdi bu olduğu durumda start sıfırla başlasın istiyorum. Ve burada da bu aralığın başlangıcını vermem lazım. Aralığın başlangıcını da getirip hemen şu şekilde belirteceğim. Şimdi ilk etapta buraya bir start diyorum. Eşittir nums köşeli parantez i diyorum. Yani sıfırdan başlasın istiyorum. Sonrasında da bir iç döngü başlatacağım. İç döngüde de yine while yapacağım. While i diyeceğim. Küçük len dedikten sonra nums eksi bir diyorum. Ve diye ekliyorum. Şimdi buradaki nums eksi bir yapmamızın sebebi de şu. Burada aslında. Şimdi amacımız ilk etapta şunu yapabilmek. Nums i ve nums i artı bir arasında bir artış olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Eğer nums i ile nums i artı bir arasında bir ardışıklık varsa burada nums i artı bir eşit eşit nums i artı bir şeklinde döngü devam edecek ve i'yi bir tane arttırmış olacağım. Şimdi bu adımı ekleyelim. Burada da nums'ın yine aynı şekilde i parametresi artı bir diyorum. Eşit eşit nums köşeli parantezle I artı bir diyorum. Ve bu şekilde ben aslında şunu yapmış oluyorum. İ'yi artı eşittir bir diyorum. Ve i'yi bir tane arttıracağım. Örneğin sıfır, bir, iki, üç, dört için, sıfır, bir, iki, dört için daha doğrusu burada sıfır, bir, iki kontrol edilecek ve birer tane i arttırılarak bir sonraki eleman tek tek kontrol edilmiş olacak. Buradaki asıl amacımız, iç döngümüzün amacı bu. Ve burada da artık aralığın sonunu belirtmem lazım. Ve aralığın sonunu da şu şekilde belirtiyorum. Eğer diyorum startım nums i'ye eşit değilse burada ne yapacak? Gidip onu artık aralık başlangıcı ile son eleman aynı değilse burada formatımızı döndürmüş olacak. Yani startım sıfır, nums i iki ise sonucum sıfırdan ikiye şeklinde değişmiş olacak aslında. Aralığın sonunu da yazmam gerekiyor. Aralığın sonunu nasıl yazıyoruz? Şimdi buradan şöyle devam ediyorum. While'dan çıkıyorum ve if start diyorum. Ünlem eşittir dedikten sonrasında nums köşeli parantez i diyorum. Ve bu şart sağlanıyorsa artık sonuç listeme append eklenmesi lazım bunun. Ve bunun str formatta start'ı yazsın istiyorum. Ve buraya artı diyerek devam ediyorum. Artıyla da şu sembolü bırakacağız aslında. Görmüş olduğumuz bakın şuradaki ok sembolünü, ok işaretini aslında bunu da şimdi getirip yazalım hemen buraya. Şöyle tırnak açıyorum ve tire büyüktür işaretiyle bu sembolü de ekleyeceğimi söylüyorum. Ve tekrar artı diyerek str yine parantez içerisinde nums i'yi yazıyorum. Yani başlangıcını ve bitişini söylemiş oldum. Peki bu durum sağlanmıyorsa ne yapacak? Bu durum sağlanmıyorsa da else diyecek ve else nokta append diyerek str formatta nums i'yi benim için çıktı olarak döndürecek. Yani burada da aslında ardışıklık ifade etmeyen tek karakterleri yazdırmış oluyoruz. Yani bu durum sağlanıyorsa zaten bu ok işaretleri arasında bu ardışıklığın başlangıcı ve bitişi benim için oraya eklenecek. Sağlanmıyorsa da zaten o sayının direkt kendisinin döndürülmesi lazım. Yani buradaki görmüş olduğunuz nums i şeklinde bunu döndürmüş olacağız. Buradan da artık çıktıktan sonrasında ne yapacağız? Ben artık i'yi yine artı eşittir bir diyerek arttırdığım zaman ben aslında tamamen şu anda döngülerimi sağlamış olacağım. Yani her elemanı tek tek kontrol edip bunun çıktılarını bir sonraki aralığa geçmesini sağlamış olacağım. Yeni bir aralık kontrol etmek için i'yi bir tane arttırmış oluyoruz burada da. Yani bu adım iç döngüde ardışık elemanlar kontrol edildikten sonra gerçekleştirilecek olan adım olmuş oluyor. Ve sonrasında da ben sonuçları döndürmem lazım. Sonuçları da döndürdükten sonra zaten aslında işlemim tamamlanmış oluyor. Ve burada da dış döngümden, yani while'dan çıktıktan sonrasında return diyerek bir çözüm döndürüyorum ve ens listesini burada döndürmem yeterli olur. Şimdi gelelim buranın zaman ve uzay karmaşasına. Şimdi zaman ve uzay karmaşası dediğimiz zaman aslında bizler şunu görebiliyoruz. Şimdi zaman ve uzay karmaşasında ilk etapta şöyle bir yazalım. Time diyorum. İki nokta üst üste bıraktıktan sonra büyük O notasyonunda zaman karmaşıklığım n şeklinde, ya yani O N şeklinde çalışıyor olacak. Aynı şekilde uzay karmaşasını da şöyle verelim. Bu da yine büyük O notasyonunda n durumunda çalışıyor olacak. Peki bunlar neden bu uzay ve zaman karmaşıklığında çalışıyor? Burada da aslında dizi boyunca bir kez dolaştığımız için büyük O notasyonunda n zaman karmaşıklığına sahip olmuş oluyoruz. Uzay karmaşıklığımız ise ans listesi boyunca en kötü durumda nums'la aynı uzunlukta olduğu için yine n şeklinde bir uzay karmaşasına, yani yer karmaşasına aslında sahip olmuş oluyoruz. Şimdi bu algoritmaya baktığımız zaman zaman karmaşıklığı buradaki nums dizisi listesindeki eleman sayısı n ile doğru orantılı. Şimdi işlemleri detaylı olarak incelediğimiz zaman dış döngüde, yani while i küçük len nums döngümüzde burada döngü nums dizisinin her bir elemanını bir kez ziyaret ediyor. Ve içerideki i artı bir işlemiyle de i her adımda en fazla bir kez arttırılıyor. Bundan dolayı dış döngü en fazla n kez çalıştırılmış olacak. İç döngüye baktığımız zaman da yine aynı şekilde aslında iç döngüde yalnızca ardışık elemanlar bulunduğunda çalışacak. Ve buradaki şartımız da bunu söylüyor aslında. Ve her eleman sadece bir kez kontrol edildiğinden dolayı bu döngüde toplamda n kez çalışmış olacak. Ve toplamda her iki döngü bileşik olarak n tane eleman üzerinde işlem yapıyor. Bundan dolayı da zaman karmaşıklığımız bizim için O N şeklinde döndürülmüş oluyor. Şimdi space complexity'ye baktığımız zaman, yani uzay karmaşıklığına baktığımız zaman da bizler aslında algoritmanın kullandığı ekstra bellek miktarını söylemiş oluyoruz. Şimdi buradaki ens listesi Sonuçları tutmak için kullandığımız bir liste. En kötü durumda nums'la aynı uzunlukta olabilecek bu liste. Örneğin nums bir, iki, üç, dört gibi tamamen ardışık bir liste verildiyse ens de yine birden dörde kadar şeklinde bir çıktı verecek. Bu durumda da ens küçük olmuş olacak. Ama nums listesi işte bir, üç, beş, yedi gibi bir liste verilseydi ardışık olmayan bir liste için ens yine aynı şekilde bir, üç, beş, yedi şeklinde bunların tek tek döndürülmüş hali olacaktı. Bu durumda da ens boyutu nums boyutuna eşit olacaktı. Yani ens listesi maksimum zaten en kötü durumda nums listesiyle aynı uzunlukta olabiliyor. Toplamda da ek bellek miktarımız O N uzay karmaşasına sahip olmuş oluyor. Yani listenin boyutu en kötü durumda nums listesinin boyutuna eşit olduğu için O N zaman karmaşıklığına sahip bir algoritma kurmuş oluyoruz. Ve bu, bu nedenle de hem zaman hem de uzay açısından lineer karmaşıklıkta çalışmış oluyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde aslında kodlarımızın tamamlamış oluyoruz. Ve artık kodlarımız tamamlandığına göre bu test case'imizi gerçekleştirebiliriz ve run butonumuza bir basalım. Bakalım test resultlarımız, yazım hatamız yoksa doğru çıktılarımızı verecektir. Evet, aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi çıktılarımızı almış olduk. Case two'ya bir bakalım. Burada da görmüş olduğumuz gibi expected'ımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu sorunun içerisine baktığımız zaman bu sorumuz aslında bizim Google tarafında sorduğumuz bir soruydu ve Google için mülakatta uyguladığımız bir soru oldu. Ve bu sorunun içerisinde bizler algoritma becerisini, iterasyon yönetebilme becerisini ve koşul yönetimini test etmiş olduk. Bir diziyi baştan sona gezip ardışık elemanları kontrol edebiliyor muyuz? Ardışık olmayan durumları tespit edip yeni bir aralık başlatabiliyor muyuz? Ve verilen problemin mantığını hızlıca kavrayıp ardışık kavramları çözümleyebilmemiz için, bu mantığı algoritmaya dökebilmemiz için gereken teknik becerilerimiz var mı? Ya da buradaki string manipülasyonunda ve formatlamada işte X ve Y'yi birleştirip sonuç olarak döndürebiliyor muyuz? Bu satırda yaptığımız gibi. Ve zaman ve uzay karmaşıklığı analizini verimli bir problem çözüm üretebilmek için beklenen çözümde uygun zaman ve uzay karmaşıklığını sağlayabiliyor muyuz gibi becerilerimizi test ettik. Ve burada da aslında bizim kodumuzun ne kadar okunabilir olduğu, ne kadar sade olduğu ve bu mülakatı uygulayan adayın doğru bir algoritma geliştirip verilen örnek test senaryolarında doğru çıktıyı üretebiliyor mu? Ve hata yönetiminde boş bir dizi ya da tek bir elemandan oluşan dizi gibi farklı uç durumları doğru şekilde ele alabilecek mi? Bu gibi bilgilerini test etmiş oluyoruz. Ve aynı zamanda Verimli bir algoritma tasarlayıp tasarlamayacağını görmek için de yine gereksiz bir sıralamadan kaçınabilmiş mi, fazladan döngülerden kaçınabilmiş mi ifade gibiler, gereksiz sıralama ya da fazla döngülerden kaçınabilmiş mi gibi bilgi becerilerini de aslında ölçmüş oluyoruz ve bu sayede de sizler Google'ın on üzerinden beş puan verdiği bu zorluk seviyesindeki soruyu bu şekilde bir çözüme kavuşturmanızı adaylardan bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu Google'ın e, güzel bir sorusuydu ve aslında bu array string sorularının içerisinde çok e, hem zaman ve uzay karmaşasını test ettiğimiz hem de döngü yapılarının ve iterasyon kontrollerinin doğru bir şekilde yapılıp yapılamadığını tespit ettiğimiz bir mülakat sorusu oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.